Merhaba sevgili anneler, babalar ve sevgili çocuklar. Bugün size çok sık yaptığımız bir hatadan bahsetmek istiyorum. Hoşumuza da gidiyor. Bebeklerimizin konuşmalarını taklit ediyoruz ve genelde bebekçe konuşmaya çalışıyoruz. Onlarla aynı dili konuşmaya çalıştığımızı hissettirmeye çalışıyoruz. Ama çok büyük bir hata yapıyoruz. Nedir bu? Ana dillerini öğrenirken asıl konuşması, erişkin hayatında da konuşmayı öğreneceği o kelimeleri yanlış ve daha çocuksu, daha bebeksi kelimelere dönüştürüyoruz. Vın vın, bum bum ya da hatta işte cız gibi kelimeler en bilinen örnekler olsun. Bebekçe konuşmak deyince bebeğin öğrenmesi gereken normal bir dili, ana dilini öğrenmesine engel oluyoruz aslında. Kelimenin doğru telaffuzunu çocuğa öğretmemiz gerekiyor. Kelimenin doğru yapısını çocuğa öğretmek gerekiyor. Dolayısıyla ana dilini öğrenirken ona yardımcı olmalıyız. Onunla beraber çocuklaşmak güzel olabilir ama ona biraz zorluk katıyor. Onun öğrenmesi gereken kelimeyi yanlış öğrenmesine sebep olabiliyor. Daha sonra da akranları arasında belki biraz yanlış anlaşılmalara, daha çocuksu bulunmaya yol açabilir. Türkçemizi doğru kullanarak çocuklarımıza doğru bir şekilde erişkinlerin kullandığı dilleri öğretmeye çalışalım. Sağlıkla kalın.